Bir gece ansızın
Yarın öğlen sporum var. Akşam
bir gece ansızın
tedaviden sonra cuma günü göz doktoru falan filan var. Bu gerçek Ekrem İmamoğlu olamaz herhalde diye düşünüyorum. Ay inanamıyorum. Ne? Ekrem Başkanım bana 100 bit mi gönderdi şu anda?
Aa, Ekrem İmamoğlu geldi çete. Aa.
Ekrem İmamoğlu 100 bit atmış. Aha. Başkanım.
Bu benim. Yok. <laughs> Ece <laughs> Ekrem İmamoğlu başkan 100 bit attı şu anda.
Başkanım hoş geldiniz. O7.
Başkanım hoş geldiniz.
Şu an benim ne yapmam gerek? Gömlek giyip geleyim mi?
Ekrem İmamoğlu 100 bit yol. Ne? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl nick lan? Düzelt nickini. Yazmıyor. Aa Doğru, gerçek hesap.
Ya.
Aa, ben takım giyip gelsem mi acaba ya?
Gerçi Ekrem İmamoğlu 100 bit göndermezdi. 1000 bit gönderirdi en az herhalde. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim desteğiniz için. Sanırım bir sıfır eksik.
Ve çok sessiz usulca <laughs> bize 100 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Vallahi halimizden bir siz anlıyorsunuz.
Gerçekten çok utandım ya.
Bir kalp almadık mı ya?
Bir kalp aldık bence.
İyi yayınlar demiş. Hoş geldiniz. Ekrem Bey abi. Başkan.
Başkanım hoş geldiniz.
Biz de valla tam üzerinize geldiniz. <clears throat> Biz de tam böyle İstanbul'umuzun güzel mekanlarıyla yurt dışında falan da çok izleyicilerimiz var bizim. Turistik bir gezideydik biz de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleymaniye Camii.
Vallahi çok büyük sürpriz oldu bizim için. Çok da tatlı bir sürpriz oldu. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la, sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. La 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 la, sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin.